Sen de Kod Yaz YouTube kanalından selamlar. Kanalımdaki katıl butonu aracılığıyla eğitime ve öğrenmeye değer veren sizler, kanalımda geliştireceğimiz projeler için ihtiyaç duyduğumuz malzemelere destekte bulunabilirsiniz. Ve buradan oluşacak bütçeyle filament, elektrik elektronik malzemeleri ve diğer teknolojik ihtiyaçlarımız karşılanacaktır. Ve bu bütçeyle karşılanan malzemeleri kanalımda duyurular aracılığıyla paylaşıyor olacağım. KATIL butonu aracılığıyla kanalımıza destek olan sizler, videoların önceden izlenmesi ve size özel oynatma listeleri gibi özelliklerle karşılaşmayacaksınız. Zira YouTube platformunda ben ücretsiz olarak eğitimleri sunuyorum ve herkes için eşit öğrenme hakkını savunuyorum. Dolayısıyla belirli desteklerle kanalımdaki eğitim videolarının farklı kişi ya da gruplara ayrı ayrı sunulması gibi bir durumu tercih etmiyorum. Bu yüzden sizler bu desteklerinizle kanalımdaki geliştireceğimiz projelerin malzeme ihtiyaçlarına destekte bulunmuş olacaksınız. Dolayısıyla siz de eğer çorbada tuzum olsun ve maddi destek olarak da bir katkım olsun diyorsanız desteklerinizden memnuniyet duyacağım. Şimdiden yapacağınız destekler için teşekkür eder ve iyi çalışmalar dilerim. Ayrıca bu yapacağınız destekler her ay sizden ödeme olarak abonelik şeklinde alınıyor ve bunları dilediğinizde iptal edebilirsiniz. İptal etmeyi unutursanız bir sonraki ay bu tutar yine sizden alınmaya devam edecek. Bu yüzden de bunu da size hatırlatmak istiyorum ki herhangi bir mağduriyet oluşmasın. Yeni eğitimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.